Selamlar arkadaşlar, ben Orhan Güral, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamadık arkadaşlar, işlerin yoğunluğundan dolayı. Bayağı yoğun bir tempo geçti. Bir türlü işleri bitiremedik. Bugünkü işimiz de saman işi arkadaşlar. Kışın son hazırlıkları hayvanlarımız için. Saman attık ama yetmeme durumu vardı. Onun için biraz daha saman aldık. Bu samanı da bu şekilde paketleyerek alıyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz makine samanı torbalıyor. Bu işten sonra inşallah sadece hayvanların yemini kırıp çekme işi kalacak hayvanlarımız yemi için arkadaşlar. Ondan sonra inşallah seneye de bol bereketli bir sene olur. Bu sene nispeten güzel bir seneydi. Burada görüyorsunuz bir taraftan samanı makineye atıyor. Diğer taraftan da samanı torbalayıp vagona yüklüyor arkadaşlar. Önceden samancılar gelirdi. Samancılar bitti, balyacılar başladı. Balya işi de neredeyse bitmek üzere. Bunun yerine bu şekilde samanı paketleme işi başladı arkadaşlar. Her dönem ayrı bir yenilik getiriyor, ayrı bir kolaylık getiriyor. Görüyorsunuz tozlu saman bu makineye girdikten sonra tozsuz saman olarak çıkıyor. Çok güzel bir şekilde sıkıştırıyor. Her bir torba yaklaşık olarak otuz kilo civarı. Şöyle yakından göstereyim size arkadaşlar. Bu traktör buradaki helezonun ağzına samanı itiyor. Helezondan makineye giriyor. Tabii makinede biraz motoru zorluyor. Hararet yaptırıyor.
Makinenin bağdat traktörü ne kadar zorladığını duyabilirsiniz arkadaşlar. Hem orada alternatör var, onu çalıştırıyor, hem makinenin bir kısmını çalıştırıyor traktör. O yüzden bayağı zorluyor. Sıcak günlerde tabii bu biraz daha fazla zorluyor arkadaşlar. Biraz da yağmur yağdı arkadaşlar. Her taraf yeşillendi. Doğa uyandı yağmurla birlikte. Güneşte, akşam güneşi de yüzümüze vuruyor. Dediğim gibi her bir torba ortalama yirmi dokuz otuz kilo civarı. Biz bir altı yedi ton kadar saman alıyoruz. Her ihtimale karşı. Fazlası olursa seneye kalır. Bir söz vardır ya, sakla samanı gelir zamanı diye. Fazla gelirse seneye kalır. Daha iyi olur arkadaşlar. Bugünkü işimiz de buydu arkadaşlar. İnşallah diğer videolarda daha sık karşılaşırız. Abone olup destek vermeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.